Sormak istiyorum. Bunda da Bülent Hanım sizle başlamak istiyorum. Günlük hayatta kullandığınız 3 kelime.
Mesela üç kelime.
3 kelime.
Ay öleceğim şimdi buralarda derim. Efendim sus
Sus çok kullanıyorsunuz.
kullanırım. Başka ne derim? But derim.
Ha.
But. Çok kullanıyorsunuz butu da.
But. Yani bir şey güzelse eğer
Banu Hanım but ne demek biliyor musunuz?
Hayır bilmiyorum bebeğim.
Güzel.
o bir anlamaz onları, bilmez o penizleri.
<laughs> Canım.
Banu Hanım ne diyebilir mesela? But ne olabilir?
But. Tavuk butu.
I am chicken. Yes, no chicken.
<laughs>
I am chicken dedik, bacağını da kaldırmış.
Yes.
Aa, evet Safiyeciğim, evet.
Deniyor, bacağına vuruyor bir de. Ayol telefonda senin bacağına vurduğunu ne bilsinler.
Evet, I am chicken.
But demek yani güzel anlamında da kullanılıyor, büyük anlamında da kullanılıyor.
Hayatım göğüs gelmiş. Ha.
Efendim, Romanika lisandı.
İyi but güzel.
Ben de Romanika olduğum için. <laughs>
But.
Canım.
Safiye Hanım, butu cümle içinde kullanır mısınız?
Hayatım but çok iyi güzel, çok ha ne sen?
Hayır, siz bir cümle içinde kullanın.
Ne diyeceğim? Ay geldi bana şey geldi. Tavuk restorana gittik.
Sana onu sormuyor.
Ay, göğüs geldi.
Cümle mesela burada bir şey söylüyor, ifade edeceksin.
İçinde but geçen bir cümle kurun.
Ne diyeyim?
Herhalde bak.
Aa, diyemem ki.
Oradan peniz attılar.
Şen Ajans info verdi.
Ne dedin?
Butlar budu dedi yani, aman ya Rabbi.
Aha. Ha. Butlar bu da çok güzel diyeceğim ha.
Hayır, siz mesela bir cümle sallıyorum işte. Banucuğum bugün saçın çok but.
Beni nasıl buldun beni?
But. Butlar budu.
Ha, onu söyle.
Ha, butlar budu.
Sadece but deme, ağzına vurdun mu duvarda resmini çıkarırım sen.
Butlar budu.
Sadece butmuş. Bir daha soruyorum Safiye.
Butlar budu.
Beni nasıl buldun Safiye?
Hmm. Ay hayatım butlar budu <laughs> gördüm. Aa. Niye sevmedin mi?
Bundan daha evet, sana soruyorum.
Olmadı.
Canım.
Yavrum Safiye'yi nasıl buldun?
Güzelliğinden mi bahsedelim?
But diyor.
But, but, güzelse but.
Güzelse but but but.
But, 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 groze, groze.
But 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 olmaz. Butlar budu.
Butlar budu.
Budu.
Evet.
Tabii. But deyince de sevmiyor butu biliyor musun? Aslında normalde tavuğu sevmiyor da.
Öyle mi?
Tabii. Sevmiyor, suyunu seviyor.
Bunun tavukla ne alakası var?
Safiye Hanım tavuğu
Aynen.
Bu bir tavuk yok.
unutun.
Tavuk diye bir şey yok. Tavuğu unut.
But diyorsun yavrum. Butu nereye çekersen?
Bu bir lisan.
Yani nereye çekersen çek.
Bak hala böyle yapıyor ya.
Arada but diyorsun dedi ama.
Allah'ım deli olacağım ya. Ya bunu unut, but yok.
Ha tamam peki.
Bülent Hanım sınıfı geçemediler.
Ne var, ne kızıyorsun bana? Allah Allah, ne bağırıyorsun?
Sen bana sor, sen bana sor.
Ne bağırıyorsun bana?
Sor şimdi.
Safiye Hanım madilik yapmayın lütfen.
Ha.
Ne yaptım? <laughs>
Bak alıkıyor ama. Penizler bu.
<laughs> Ne yaptım diyor.
Ne yaptım? Madilik yapma.
Ha, kabaracı.
Madilik yapma.
Ha, kabaracı seni.
<laughs> Sahtekarlık yapma diyor. Madilik yap.
Altına doğru bak nasıl biliyor. <laughs> Herhalde ayol.
Ay.
Bana öyle diyor.
Ne oluyor bu daha ne kadar sürecek be?
Madilik yapma. Yani şeylik yapma.
Ay 5. bölümden sonra tamam dediler. Bunlar 10 bölüm çekerlermiş. Allah bu Haluk Şentürk'ü ya Rabbi.
Daha sadete gelmedik.
Evet.
Daha sen ne diyorsun?
Devam edeceğiz. Banu Hanım sizin kullandığınız üç kelime günlük hayatta.
Yolun başındayız.
Ah Kemal.
Aa.
Kemal, Kemal, Kemal.
Bebeğim. Bülent Hanım nasıl baktı? Kemal aşkım seni çok seviyorum.
Hayır.
<laughs> Ama çok ay canım benim.
Ay. Gerim gerim gerildi.
Banu Hanım
Ay kramp girdi.
Ay.
<laughs> Ama günde artık ya ben yoruluyorum, seviyorum demekten.
Hanım siz bebeğimi çok kullanıyorsunuz.
Deme.
Evet bebeğimi demeyeyim değil mi?
Yok canım.
Bebeğimi çok kullanıyorsunuz siz.
Ha tabii
Bebeğimi çok.
Bebeğimi çok kullanıyorum.
en çok kullandığım.
Evet.
Başka ne kullanıyorsunuz?
Ah, temiz hava almaya çıkacağım. Temiz hava almaya çıkacağım. Her dakika o. Temiz hava. Hii, ay bugünkü hava çok güzel. Çabuk bir yere gidelim. Böyle.
Başka? Üçüncü?
Üçüncü Kemal, seni seviyorum.
Ha şeyi de çok kullanıyorsunuz.
Aşkım. Büyük aşkım benim, büyük aşkım diyorum.
Sen söyle söyle ondan sonra adamcağızı şişir, sonra elinden alsınlar gitsinler.
Banu Hanım, oh my God'ı da çok kullanıyorsunuz siz.
Allah ebe söylüyorum sana, Kemal aşağı Kemal yukarı.
Sen
Sonra dedim ki, dedim ya kız dedim bu kadar söyleme dedim Bülent'cim.
haklı.
Dedim söyleme, ondan sonra dedim vallahi meşhur olacak, seni de sonra bırakır gider dedim.
Banu Hanım,
Canım.
Kendisine de söyledim değil mi?
oh my God'ı da çok kullanıyorsunuz siz.
Söyledin evet. Ha evet, oh my God. Kemal, bebeğim, oh my God.
Bir de Safiye Hanım dost mu düşman mı bilemedim Banu Hanım.
Aa. Aa.
Yok.
Tabii ki düşman.
Ben mi?
<laughs> Gerçekten mi?
Aa. Şunlara bak ayol.
Değil, değil.
Safiye'den dost olur mu ayol?
Aa.
Değil ya.
Bak şimdi ısırırım kalkarım.
Canım arkadaşım.
<laughs>
Değil ya.
Safiye Hanım siz hangi kelimeleri kullanıyorsunuz? Üç tane.
Üç tane ben ne kullanırım?
Estetik.
<laughs>
Hayır, o yönden, estetik yönünden mi diyorsun?
Estetik bak Bülent Hanımcığım.
Estetik, kestirme, biçtirme.
Estetik. Ben hep şükrederim, hep böyle oğlumla çok, oğluma, sürekli oğluma dua ederim.
Of.
Hayır, 3 tane kelime.
Ha, sürekli.
O zaten yapıyorsunuz.
Tamam, sürekli.
Yavrum kelime diyor, kelime.
Kelime aşkım, ne diyeyim, senin hayal kim, ne diyeyim, ne diyeyim, ben hepsini söylüyorum. Hayatım, canım,
Kime diyorsun bunu, kebapçıya?
<laughs> Kebapçı.
Fahiye görürsem söylüyorum.
Aa, nereye naşladı?
<laughs> O <laughs> naşlamadı gitti. O yurt dışında çalışıyor. Programlarda geliyor. Programlarımız olduğu zaman geliyor. Oraya gitti. Yani ne diyeyim ya, hepsini kullanıyorum. Hayatım, canım, sevgilim.
Siz lubunya kelimesini de kullanıyorsunuz galiba.
Koli.
Onun öyle fazla. Ne? Koli. Evet. Körle yattı, şaşı kalktı.
Banu Hanım,
Ondan
Olacağı buydu.
Canım.
kolinin anlamını biliyor musunuz?
ne?
Neyin?
Kolinin anlamını.
Gerçekten bilmiyorum.
<laughs> Oy.
Safiye Hanım buyurun, anlatın.
Yani kutu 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 pense şey. Yani pense <laughs> kutu kutu şey yapıyorsunuz, koli.
Pense mi?
Yani koli yapmayı
Koli yapıyorum canım. Ya gerçekten.
Sen neler saçmalıyorsun ayol?
Ya nedir o Bülent Hanımcığım?
Sen kraliyet ailesinden bir kadınsın.
Ne, koli ne? Koliler biz böyle eşyalarımızı koyuyoruz.
Alıkmak.
Alıkma.
O ne?
Banu Hanım çok taşınıyor herhalde.
Şimdi sana söyleyeceğim ne olduğunu.
Naş.
Şu elimi hazırlayayım.
Ya.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Ay.